Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Granny 5 indireceksiniz onu göstereceğim. Öncelikle YouTube'a giriyoruz. Daha sonra arama motoruna bunu yazıyoruz. Girelim. En üstteki videoya tıklıyoruz. En üstteki.
Old Spice duş geliyle
Yorumlar girip şu linke tıklıyoruz. Bizi böyle bir yere atacak. Attı. İndire basıyoruz. Şuna basıyoruz. Arkadaşlar, ben basıyorum. Ben de indirildiği için böyle bir yer verdi. Sizin önce böyle ilk denemede böyle bir şey verecek. Ben de indirildiği için böyle verdi. Bekleyin arkadaşlar, indirilsin. Az kaldı. Ve indirildi. Basıyoruz. Arkadaşlar, yüklendikten sonra devam edeceğim. Arkadaşlar, indirildi. İşte verdi. Bakın arkadaşlar. Ben de zaten indirilmişti. Bunu bir daha vermek zorunda değil. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.